Hanımlar, yeni sezonun efsaneleri hızla gelmeye devam ediyor. Ürünümüz bondit kumaştan üretilmiştir. Boyu 140 santimdir. Ürünümüz 5 renk seçeneği 42-52 beden aralığıyla birlikte satıştadır. Ürünümüzün kapşon detayı seyyardır. Dilerseniz kapşonunu çıkartarak da kullanım sağlayabilirsiniz. Çok tatlı bir cep detayımız mevcuttur. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya DM üzerinden ulaşabilirsiniz.
Buldum onu yolun sonunda. Oh, oh, aradım onu yıldızlarda. Ay kokulu silah tutarlarında gece gecelerde, gece gecelerde.
Fırtınayı sen nefesini kesti. Bize her yer Roma, her yer Paris. Kıracağım yüreğime son nefesi sensin. Sen ol yanımda.